Sene 2012. Sonsuz Rapci. Caddé FasHiON. Yozgat Panik. Burası Yozgat. Chia. Panik Records. İsyan etmek nedir bilmezdim. Sağ ol be güzelim, onu da öğrettin. Usanmadan bıkmadan seni sevdim ben. Sevgi dedim, sen nereden bileceksin? Delirdim artık, akıl kalmadı ki. Zerre kadar akıl bırakmadın ki. Yadettiklerim olmayacak mı? Allah'ım al başımdan kullarını. Yapamıyorum artık, yaşayamıyorum ben. Oldum kullarının oyuncağı. Bir sağa bir sola savrulup durdum. Her zamanki gibi yine kan kustum. Kendime bir hayrım kalmadı ki. Hayat bir kere bana gülmedi ki. Gariban büyüdüm, hep dışlandım. Dıştan göründüğü gibi değil lan. Toz pembe hayat, hiç yaşayamadım. Kimse bilmiyor, her günüm isyan. Yürek fırtınası dinmek bilmez. İçimdeki yangın hiç küllenmez. Şu anki halimi sevmeyen bilmez. Anlatmaya lan sayfalar yetmez. Bu şehri yaksam da o geri gelmez. Gelip de bir kere yüzümü güldürmez. Giderken dedim öldür öyle git. Yaralı bıraktın bu şehir şahit. Geçen her saniye bana zarar lan. Sardı her yanımı bugün de efkar. Sar dostum sar, bir çiftle esrar. Gelmeyecek bugün de vefasız yar. Herkesin keyfi yerinde annem. Ben bir köşede ağlıyorum hep. Kimse gelip de derdin ne demiyor. Onların hayatı toz pembe annem. Benim göz altlarım mosmor neden? Benim göz altlarım mosmor neden?
Anlatıyorum şimdi, dinleyin beni. Bir kızı sevdim ve onun etkisi. Gözlerime bakıp da aşkım derdi. Ellerimi tutup namus bilirdi. Deli gönlüm onu çok sevmişti. Onun gidişiyle bu film bitti. Senaryosu güzeldi oysa filmin. Kendin oynadın, kendin yönettin. Benim oynadığım sahneleri beğenmedin. Yanıma gelmeyip uzaktan izledin. Yönetmenlik yapıp bunu değiştirin. Benim sahnemi ellere verdin. Oynatmam seni aşk sahnemde. O film bitti, kapandı perde. Değerin yok benim artık gözümde. Sebep neydi ki döndün geriye? Kapanan duyguları açtın içimde. Kaybettiğin hayata bak da izle. Artık istemem, defol gözümden. Sözler vermiştin, döndün sözünden. Yalan gözlerine taviz vermem. Konuşma sakın, asla güvenmem. Ben şerefsiz tekrar sevmem. Yemin etsen de arkamı dönmem. Pişmanım diyorsun sen ellere. Gazi'ye gitsem sever mi yine de? Asla bir daha ben seni sevmem. Çektiğim acıları tekrar çekmem. Abi bilmiyorsun ne haldeyim ben. Geriye bakıp da halimi görsen. Topraklar benim, diskolar senin. Toz pembe hayatmış senin kaderin. Sen eğlenirken yolunu gözledim. Kaç güneş battı sen gelmedin. Onunla bununla sen gününü gün ettin. Ve sonunda siktiri çektim.